Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Yoksa beşli çeteyi unuttuk mu? Su akıyor, kir akıyor, düşen dal akıyor, ilerleyişi izliyor, konuşuyorsun. Asıl olansa akış. İşte ona düzen diyoruz. Mayıs seçimlerine giderken o iki kelimeyi ne çok duyduk. Beşli çete. Sayısı çok daha fazlaydı. Buna rağmen düzeni anlatan kavram akıllara kazındı. Kamu ihalelerinden beslenen, öncüsü müteahhitlik olan, yaptığı hastaneyle de yolla da halkın cebinden çalan, servet transferleriyle iktidarın büyüttüğü sermaye sınıfını tarif ediyordu. Kazandıkları paranın karşılığında siyaseti de medyayı da finanse ediyorlardı. CHP, olası iktidarında el koymayı ve kamulaştırmayı vaat ediyordu. Seçim geçti. CHP değişim sürecini tamamladı. Hatırlayın, süreci başlatan seçim muhasebesi raporunu bu köşede yayınlamıştım. O raporda da örtülü bir dille hesaplaşmaya dayalı bir söylem eleştiriliyordu. Geçenlerde KRT TV'ye çıkan Kılıçdaroğlu, Beşli Çete'nin partisi tarafından artık eskisi kadar anılmadığını söyleyince arşivi açtım. Gerçekten de hem medya taramalarında, hem röportaj ve kürsü konuşmalarında, hem de politik önceliklerde Beşli Çete CHP'nin öncelikli gündemi olmaktan çıkmıştı. Bunun üzerine acaba diyerek CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'ı aradım. Evet, o CHP Grup Başkan Vekili. Evet, CHP'deki değişim sürecinin mimarlarından. Ama bundan fazlası da var. CHP, Beşli Çete kavramını teorileştirirken Başarır, Beşli Çete kitabını yazdı. Dahası o kitabın ön sözünü de Kılıçdaroğlu'nun imzası var. 10 şirkete 205 milyar dolar. Ön sözünde Erdoğan ve ekibi Beşli Çete aracılığıyla ülkemiz birikimlerinin büyük bir bölümüne yolsuzluk yoluyla el koymuş durumda diyen Kılıçdaroğlu, AKP döneminde kamu ihale kanununun yaklaşık 200 kez değiştiğini söylüyor ve ek yapıyordu. Kanun yaparak, kanunları değiştirerek ortaya çıkartılan ihale rantının başta beşli çete olarak nitelendirdiğimiz firmalar olmak üzere AK Parti iktidarıyla doğrudan ilişkili firmalara dağıtılmasına dayalı bu düzeni değiştireceğiz. Kitap Beşli Çete'nin kapsamlı bir fotoğrafını çekiyordu. Başarır 2016-2021 aralığını işaret ederek şu ifadeleri kullanmış. AKP döneminde kamu özel işbirliği kapsamında en çok ihale alan 10 şirkete toplam 205 milyar dolarlık proje verilirken, kıyaslama bakımından bu miktarın toplam dış borcun yarısına, geçen yılın gayri safi milli hasılasının da neredeyse %25'ine denk geldiğini görmekteyiz. Özetle bugünkü kur üzerinden 1 trilyon lirayı aşkın servet AKP döneminde bu 10 şirkete transfer edilmiştir.
3 havaalanını alan 5 şirketin aldığı payın toplamı ise 160 milyar dolardır. Başarır sadece ihaleleri incelemekle kalmıyor. Beşli çetenin çevre katliamlarını, siyasetle bağlarını, yasal düzenlemelere etkilerini, medya dizaynını ve tabii CHP'nin o dönem bu şirketlerle mücadelesini de anlatıyordu. Kitaba toplatma istendi. Yazarı Beşli Çete medyasının hedefi oldu. Kısacası değişim sonrası CHP ve Beşli Çete'yi soracak en doğru isim Başarır'dı. Beşli Çete ve CHP. Beşli Çete'nin ülkede hala etkili olup olmadığını sorduğum Başarır şunu söyledi. Sermaye grubu her zaman isteklerinin gerçekleşmesi için siyasi çevrelerde lobi faaliyetleri yürütür ve yürütmektedir. İhalelerle bakanları, bürokrasiyi memnun etmektedir. Bu sebeple sorunuza hayır yanıtını vermek absürt olacaktır. Ekonomide halihazırda büyük sermaye gruplarının vergi ödemelerinin açıklanan ilk 100 vergi rekortmeninde göremediğimize göre hala beşli çetelere kıyak çekildiği apaçık ortadadır. Peki CHP'nin bu konudaki bakışı değişti mi? Bir siyasi strateji değişikliği olup olmadığını soruyorsanız, bu konunun bir kenara bırakılmadığını söyleyebilirim diyen Başarır, Ulaştırma Bakanı'nın bindiği sermaye uçağını gündem yaptıklarını hatırlattı. Eğer CHP'nin odağı mı değişti diyorsanız, bizim odağımız bellidir. Halkın yanında, halk için varız. Dolayısıyla şu anda ekonomik ve sosyal adaletin, enflasyon karşısında yaşanan mağduriyetlerin, demokrasi önündeki bariyerlerin mücadelesindeyiz. Bir partinin değil, her partinin denizinde gemisini yürütmek isteyen beşli çetenin CHP içinde etkili olma ihtimali var mı? CHP'nin ilkeleri 100 yıldır bu ülkeyi ayakta tutan ilkeler. Büyük sermaye grupları ekonomik güçlerini ve bağlantılarını kullanarak partimiz içinde bugüne kadar mevki kazanamadıysa bu ilkeler sayesindedir diyen Başarır sözlerini şöyle bitirdi. Başta halkçılık olmak üzere hiçbir ilkemiz değişmeyecek. Bu nedenle de ne ekonomik gücü olanlar, ne lobi faaliyetleri, ne siyasi stratejiler CHP üzerinde etkili olamaz. CHP'nin beşli çete denilen ve kamudan beslenen sermaye konusunda eksen değişikliği yaşayıp yaşamadığına ilişkin sorulara verdiği yanıt böyle. Son yıllarda sağcılaşma eleştirileri yapılan partinin belki de en sol söylemi beşli çeteydi. Kamudan beslenen sermaye sınıfını hedef alan parti, kamulaştırmayı vaat ederek halkçı bir program öneriyordu. Değişim, normalleşme, yumuşama derken belki de gündemin gerisinde kaldı. Kesin olan şu ki hem cumhuriyetçi hem solcu bir parti, üretim ve bölüşüm ilişkisini yeniden kurmayı vaat etmek zorunda. Ne su ne kir. Akışı gören insanın iradesi nehirleri tersine akıtacak güçtedir. İşte CHP Grup Başkan Vekili ve Beşli Çete kitabının yazarı Ali Mahir Başarır'ın sorulara verdiği cevapların tamamı.
1. Beşli çete olarak tanımladığınız sermaye grubunun halen ekonomide, siyasette, bürokraside ve medyada etkili olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle bizim beşli çete olarak tanımladığımız sermaye grubu kimdir? Türkiye'de özellikle büyük altyapı projeleri ve devlet ihalelerinde yoğun şekilde yer alan, genellikle de büyük müteahhit firmalarıdır. Bunların ekonomik ve siyasi etkileri görmezden gelinemez. Bu grupların ekonomide, siyasette, bürokraside ve medyada etkili olup olmadığına dair değerlendirme yapmak için şunlara bakabiliriz. Bu firmalar büyük projeleri üstleniyorlar mı? Kamu kaynaklarından önemli paylar alıyorlar mı? Özellikle inşaat ve altyapı sektörüne dönüp bakıldığında bu etkileri açıkça görebiliriz. Elbette büyük ekonomik güce sahip firmalar siyasi bağlantılar ve lobi faaliyetlerinde bulunur. Böylece politikacılar üzerinde etkili olabilirler. Bu da ihale süreçlerinde ve kamu kaynaklarının dağılımında kendisini gösterir. Kamu projeleri ve ihaleleri yöneten bürokrasi üzerinde bu firmalar ne zaman etkili olur? Özellikle projelerin onaylanması ve yürütülmesi süreçlerinde. Büyük sermaye grupları güçlü ekonomileri sayesinde medya kuruluşlarına sahip olma ya da medya üzerinde etkili olma yoluyla kamuoyuna da şekil verebilir. En azından bu potansiyele sahiptir. Nasıl görürüz bu etkiyi? Haberlerin sunumunda, gündemin belirlenmesinde. Özetle sermaye grubu her zaman isteklerinin gerçekleşmesi için siyasi çevrelerde lobi faaliyetleri yürütür ve yürütmektedir. İhalelerde bakanları, bürokrasiyi memnun etmektedir. Bu sebeple sorunuza hayır yanıtını vermek absürt olacaktır. Ekonomide halihazırda büyük sermaye gruplarının vergi ödemelerinin açıklanan ilk 100 vergi rekortmeninde göremediğimize göre hala beşli çetelere kıyak çekildiği apaçık ortadadır. Bugün neden gelir vergisinde adalet istiyoruz? Neden çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınması gerektiğini söylüyoruz? Sarayın önceliğinin beşli çete olduğunu, birilerini zengin etmek olduğunu tartışmaya gerek bile yok. Sarayın önceliğinde emekliler, çiftçiler, işçiler, yoksullar yok. Gıda fiyatlarındaki artış, işsizlik, hayat pahalılığı yok. 31 Mart seçimlerinin sonuçları o yüzden çok önemlidir. Bizim yerelde iktidar olmamızın sebebi sermayenin değil, halkın gücüydü. Biz sırtımızı sermayeye değil, halka dayadık. Türkiye İttifakı'na dayadık. Bugün asgari ücrette, emeklinin kök maaşında mutlak bir artış yapılması gerektiğini kim söylüyor? Sırtını beşli çeteye dayayanlar değil, sırtını halka dayayanlar, yani Cumhuriyet Halk Partisi söylüyor. 2. CHP'nin yeni liderliği beşli çeteyle hesaplaşmayı neden eskisi kadar öne çıkarmıyor?
Burada bir siyasi strateji değişikliği olup olmadığını soruyorsanız bu konunun bir kenara bırakılmadığını söyleyebilirim. Daha bundan 2 hafta önce Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun kamudan en çok ihale alan büyük şirketlerden birinin özel uçağıyla yurt dışına seyahat ettiğini açıklamıştık. Üstelik bakan bunu o şirketle yaptıkları bir ihale şartnamesindeki maddeye dayanarak yaptığını itiraf etti. Yani kamu ihalesi sözleşmesine rüşvet anlamına gelen bir madde eklettirmiş, yani bakan suçunu itiraf etti. Daha kötüsü bunun normal olduğunu düşünüyor. Eski sisteme göre tam gen soru verilecek bir bakan ama Cumhurbaşkanlığı sisteminde bakanı düşürme hakkımız elimizden alındı. Eğer CHP'nin odağı mı değişti diyorsanız bizim odağımız bellidir. Halkın yanında halk için varız. Dolayısıyla şu anda ekonomik ve sosyal adaletin, enflasyon karşısında yaşanan mağduriyetlerin, demokrasi önündeki bariyerlerin mücadelesindeyiz. Mücadele gereken yerde mücadele, müzakere gereken yerde müzakeredeyiz. Bizim en mühim meselemiz Türkiye. 3. Beşli Çete'nin kitabını yazdınız. Bu yapının CHP içinde mevzi kazanması, birilerini desteklemesi ya da devirmesi ihtimalini görüyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir parti. Genel Başkan koltuğunda bu ülkenin kurucusu ve kurtarıcısı Atatürk'ün oturduğu bir parti. Halkçı bir parti. Sosyal demokrasinin öncüsü. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkeleri 100 yıldır bu ülkeyi ayakta tutan ilkeler. Büyük sermaye grupları ekonomik güçlerini ve bağlantılarını kullanarak partimiz içinde bugüne kadar mevki kazanamadıysa bu ilkeler sayesindedir. Cumhuriyet Halk Partisi halkçı bir parti. Önceliğimiz halktır. Halkın ihtiyaçlarıdır. Emeklimiz, çiftçimiz, öğretmenimiz, işçimiz hepsinin derdi derdimizdir. 31 Mart'tan bu yana diyoruz. Müzakere ise müzakere, mücadele ise mücadele. Tematik mitinglerimizin sebebi de budur. Emeklilerimizle miting yaptık. Sözleşmeli öğretmenlerimizle miting yaptık. Çay üreticilerimizle miting yaptık. Bu hafta sonu buğday üreticimizle miting yapacağız. Çünkü bizim temel ilkemiz halkçılık ve her zaman ortak paydamız halk olacak. Başta halkçılık olmak üzere hiçbir ilkemiz değişmeyecek. Bu nedenle de ne ekonomik gücü olanlar, ne lobi faaliyetleri, ne siyasi stratejiler Cumhuriyet Halk Partisi üzerinde etkili olamaz.